Zaten belediye başkanı teklif bile ederse kabul etmeyiz.
Bak bunlar hiç kırılmadı bile yani bak. Al çorbaya da.
Muhtarımız sağ olsun bize gerekeni yaptı. Cengiz Kurtuluş Terziboyu'nun muhtarı. Allah razı olsun. Sağ olsun. Şey yaparlar ya, koymayın şişe.
Çoluk çocuğu senelerden beri ben ilk defa Ramazan'da kahve içtim.
Herkes gene bardağını bilir. Bir çiçek olur.
Senelerden beri belki evlendiğimden bu yana.
Ama yeni bardak var mı? Yok.
Belki 24-25 sene olmuş.
He, başka bardak ya.
Her Ramazan ben içeride
Sağ ol muhtarım. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Bazı kesimler tabii ki bu gibi şeyleri dikkati nazara alsın. Buraları gariban mahalleleridir. Biraz önem göstermek lazım. Zengin zengin de biraz da garibanlara kontrol etmek lazım. Bakmak lazım mübarek günlerde. Yardımlaşmak güzeldir. Belediye başkanım size söylemiyorum. Bazı kurum ve kuruluşlara hep zengin kesimlere gidilmez.
Sen gene bu Ramazan ne yaptın bilmiyorum.
Ah.
Kalık ekmek, kalık yemek varsa alırız.
Kalktı artık ya.
Artık savaş yok.
He? Kalktı artık. Bitti artık.
Yok.
Savaş olayı bitti artık. Herkes kazanır.
Tabii abi.
Yeniler zaten politika yok.
Sen git her akşam dünyayı izle. Ondan sonra gel Türk için. Kaldı. Şunu isterdim ama.
Boş tabak yok burada. Artık poşet var mı? Var. Nerede? Burada.
Aslında şöyle bir şey bir patlak bir şuraya toplasalar
Çöp neredeyse şuraya. Selpak mendil var mı buralarda?
O yakayı kaldır abi buradan. Otur sen bekle. Ya tamam.
Yok öyle değil.
Aslında kola fanta içiyordu onlar.
Serdar Bey kameraya konuş.
Allah razı olsun. Herkes kendi pişir, kendi doldur, kendi ye yaptı. Daha ne olsun ki?
Gel böyle biraz böyle oturun. Gelin böyle oturun.
Kaçta atacağım kaçalım? He?
Yarın akşam
Yarım saat sonra.
Şu yaka kalksın yeter.
ya. Var ya.
Ya oturacağız yine şey olsun.
İçtim diyor.
Ayran içmez ki o.
Müdür, bu sizin şeyi de yak, sigarasını da yak.
Kameraya el salla. Yeter be Varol, Erol.
Erol kaçta vereceksin internette bitince?
Yemek yemedim ha.
Yarın akşama.
Yarın akşam mı? Yarın akşama seyrederiz işte.
Onlar çöpe gider herhalde.
Alalım o sandalyeyi.